Baba! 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 Heh, tamam.
Bir açalım başını, açalım bir başını, açalım başını arkadaşlar. Arkadaşlar açalım başını.
Baba, baba.
Tamam, bana bırak, bana bırak, bana bırak, tamam.
Dur Ayşe dur. Ferit sakin ol oğlum, gel böyle.
Nedir hastanın ismi?
Babam Adnan Bey.
Daha önce bir rahatsızlığı var mı?
Daha önce kalp krizi geçirdi.
Dil altı ilacı vesairesi var mıdır yanında acaba? Var mı? Sakin olun, sakin olun. Derin derin nefes alın. Derin derin nefes alın. Derin derin nefes alın. Nefes alın Adnan Bey, derin derin. Nefes alın. Şu ilacı da bir... Acilen hastaneye gitmesi gerekiyor.
Ben ambulans arayayım mı?
Ben hastaneye falan gitmek istemiyorum. İyiyim. İyiyim ben.
Baba.
Kalkmayın, kalkmayın. Hayır, hayır.
Hastaneye gitmek istemiyorum ben.
Hastaneye gitmen lazım.
Hayır, kesinlikle hastaneye gitmek istemiyorum ben.
Ölmek mi istiyorsun Adnan? Oğlunun en mutlu gününde ölmek mi istiyorsun? Hastaneye gitmen lazım.
Ben size mutluluklar dilemeye gelmiştim. İyiyim. Eğlenmenize bakın lütfen.
Yapmayın böyle. Aklımız sizde kalacak.
Kızım, senden de çok özür dilerim. Ben size mutluluklar diliyorum. Her şeyi de mahvettim, düğününüzü mahvettim. Kusura bakmayın. Allah mesut etsin.
Hayır baba, olur mu öyle şey? Hastaneye gitmemiz lazım ya.
Hayır.
Baba.
İyiyim, eve gideyim, dinleneyim.
Adnan.
Bırakmayın.
Mirza, Mirza sen doktorsun, ikna et lütfen.
Hastaneye götürün, böyle olmaz. Sıkıntılı bir durum var. Adnan Bey.
Baba.
Adnan Bey, bakın yaşadığınız şey kalp spazmına benziyor ama bir krizin öncüsü de olabilir. Şu anda iyiyim sanırsınız ama on dakika sonra ya da bir iki saat sonra ne olacağını bilemezsiniz.
Hiçbir şeyin garantisi yok. Ben iyiyim, beni rahat bırakın.
Yok baba yok. Ben seni bu halde rahat bırakamam. Tamam mı? Hiçbir yere gitmek yok. Bu halde olmaz.
Ferit, düğünü bozmanıza izin veremem. Hadi gidin siz eğlenin. Hadi lütfen.
Yok baba yok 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 yok. Hayır bak hayır. Hiçbir yere gidemezsin. Tamam mı? Ya bu halde araba kullanamazsın sen baba. Nereye gideceksen söyle bana, ben seni götürürüm ya.
Baba sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Daha neye inat ediyorsun? Ha? Ya zaten yukarıda yapacağın şovu yapmadın mı sen? Ferit.
Baba, baba hayır baba hayır ya. Bak ne diyorum sana. Gel, gel. Nereye gideceksen bin, ben seni götüreyim baba.
Ferit, bak Ayşe gelinlikle seni bekliyor. Düğünü bırakıp böyle bir berbat babayla uğraşamazsın. Bana bu vicdanı yükleme lütfen.
Olacak iş mi bu Allah aşkına? Sen bu haldeyken ben seni bırakabilir miyim? Ya sana bir şey olursa Allah korusun. Gel baba bin şuraya. Biz Ayşe'yle hallederiz. Gel. Gel lütfen. Bırak şimdi gelinliği düğünü müğünü gel. Senden önemli değil.
Ben de geliyorum.
Ya Ayşe.
Olmaz, yalnız bırakamam seni.
Ferit. Oğlum ne yapıyorsun? Damatsız düğün mü olur ya? Ne yapıyorsun? Ben bırakırım tamam.
Abi sen gidersen vazgeçer. Tamam mı? Ben ikna ederim onu. Hadi siz halledin.
Ferit, şöyle bir şey yapalım Ferit. Bence zorlamayalım. Rahat edeceği bir yere götürelim. Ee, ben bir kardiyolog arkadaşımla konuşayım. Gelsin baksın. Eğer durum ciddiyse hastaneye alalım, olur mu?
Tamam biz daha evine gidiyoruz o zaman.
Arabayı alayım ben de.
Haber ver.
Ne oldu Sinan?
Ferit daha evine götürdü. Doktor oraya gelecek de. Ya biz düğünü ne yapacağız?
Gelirler mi acaba? Peki kendine geldi mi baban? Durumu nasıl?
Hala inat ediyor doktora gitmem diye.
Ya baba herkes bize bakıyor.
Anne bir el atsan.
Ben bir konuşma yapayım.
Değerli misafirler, Adnan Bey'in ani rahatsızlığı hepimizi üzmüş ve şaşırtmıştır.
Ne yapıyor bu ya?
Affınıza sığınarak bu akşamki düğünü noktalıyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Sağlıklı günlerde mutluluğumuza tekrar ortak olmanız dileğiyle iyi geceler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Alo. Ayşe'cim. Yoldayız Vediye abla. Mirza da gelecek.
Daha iyi sanki.
Ee, ikna olmuyor değil mi? Neyse en azından başında bir doktor olacak. Ayşe sen şimdi Adnan'a bir şey belli etme. Ama biz burada düğünü iptal ettik haliyle. Davetlilerden müsaade istendi.
İyi yapmışsınız. Tamam.
Tamam canım hadi ben seni daha fazla yormayayım. Beni habersiz bırakma olur mu?
Sor bakalım şuna. Herhalde Ayşe'den bir şeyler öğrendi. Nasılmış Adnan'ın durumu?
Adnan iyiymiş Azade. Yoldalarmış.
Baba.
Ferit.
Babacığım. Bak otelden eşyalarını, ilaçlarını da aldırıyorum. Tamam mı? Merak etme.
Aha, tamam.
Hemşire de çağıralım Ferit. Saadet hemşire vardı ya. Daha önce o ilgileniyordu babanla. O her şeyini biliyordur, takip etmiştir. Onu çağıralım.
Yok, ben hemşire istemiyorum. Kendim her şeyimi halledebilirim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var kızım, o kadar. Lütfen. Lütfen.
Kahraman Mirza, Adnan Sancakzade'nin derdine düştü. Sen önce evdekini düşün, evdekini. Ne diyeyim ben buna ya? Ne diyeyim? Beyefendi sanki artist. Şimdiye kadar her şey bitmişti. Sen ne yapıyorsun kızım? Delirdi mi kızım? Ne yapıyorsun? Kapat şunu.
Evet delirdim. Sayende delirdim dede.
Ölmek mi istiyorsun sen? Ha? Ölmek mi? Ha?
Niye olmasın? Her gün ölmektense şimdi öleyim yeter.
Böyle şeyler deme bana.
Bıktım, anlamıyor musun? Bıktım. Ondan bundan medet ummaktan bıktım. Birilerini kandırmaktansa bir kez ölürüm kurtulurum.
Böyle şeyler söyleme.
Benim hastalığım yüzünden birçok kişinin hayatı tehlikeye girecekse öleyim daha iyi dede. Sözünde durmadın. Az kalsın Ayşe benim yüzümden gelin olamayacaktı. En mutlu gününü zehir edecektik. Ne olur vazgeç dede. Ne olur vazgeç artık. Ya bırak öleceksem öleyim. Sen vazgeçmezsen ben vazgeçeceğim. Ben bitireceğim.
Kalp Yarası A T V'de.